Kiraz mı getirdin?
Evet.
Sen de kiraz topladın.
Evet.
Aç bagajı. Aç bagajı abi. Bu da Hacı abinin bagajı değerli dostlarımız. Hacı abi zengin kirazcılardan değerli dostlar. Çıkar bir kasa. Kuralım hemen bir masa. Kalmasın dert tasa. Gel Hacı abi. Kaça gidecek kilosu?
Olacak. Bunu artık piyasası var şu anda.
Ben anlarım abi.
6 lira.
Bunu 7 liradan aşağı verme abi.
7 lira verme.
7 lira. Tabii. 7 lira say buna. 6.75'e el sıkış, 6.5'a bırak git.
Evet.
6.5'tan sonra almam der, kiraz elinde kalır.
Heh. Ama yarın daha iyisini getireceğim şimdi.
Bugün 6.5.
Heh. Bugün 6,5. Tamam.
6.5'tan bunu alırız. Benim paramla 6.5 eder.
Tamam bunu al.
Ama tüccarın parasıyla kaç eder onu bilmem. Evet değerli dostlarımız, şimdi geldik. Abi,
Efendim?
kiraz alıcısıyız.
Hayır, ben sizinle gelmiştim.
Biz de geldin.
Evet.
Abi bak bir de kirazın hangisini yiyor biliyor musun? Şimdi ver şunu. Şunu da ver. Şimdi siz olsanız yemelik hangi kirazı alırsanız yaklaş. Abim bundan hiç yemiyor. Bunu beğenmiyor. Bunu madası almıyor. Gel gel. Gel şuraya gel. Kiraz güzeli seçtim seni. Gel. Gel. <laughs> Gel abi gel. <laughs> Nasıl hoşuna gitti? Nasıl gülüyor? Abi.
Evet.
Hep bundan yiyorsun.
Evet.
Biraz da şuna çalış bakayım nasıl?
Bakayım şimdi bir de
Bir bak bakayım. Dön şöyle bak, yüzünü görelim. Bak.
ben bundan alırım.
Ondan alacağım.
Hmm.
Eyvallah abi. Değerli dostlar, bu herhalde A kalite. Şimdi abi bize tabii çeşit çeşit kiraz geliyor. Baraklı'da da çeşit çeşit kiraz var. Tek tip değil. Kaç çift ya da kaç çeşit kiraz yetişiyor Baraklı'da?
Şu anda kiraz olarak 3 cins kirazımız var.
Ne onlar?
09, Lambek ve Ala.
Benim bir özelliğim var abi. Yetiştirdiği kirazı kendisine diyorum. Sen 9 numara bir adamsın abicim. Aç ağzını abi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Göm gitsin. Zaten diş yok, direkt atarsın sen onu.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
Değerli dostlar.
Efendi.
Efendim, evet abi.
Biraz kiraz alacağız da.
Kiraz mı alacaksınız?
Evet.
Eve satın alacaksınız.
Yani bir
Dursun abi gel. Dursun abi gel. Müşteri geldi. Bak ben bereketli geldim.
bu bereketli geldiyse sağ olun.
Şimdi hacı abiler maaşı yeni almışlar.
Enişte hoş geldin.
Abi burada da var ya.
Emeklere biraz ikram yapmaları lazım değil mi?
Bir dakika, işi var ya sağlama alıyorlar. Muhtarın eniştesiyim. Başkanın dayısıyım. İş adamının amcasının oğluyum.
Yani.
Torpil yapacaksın kardeşim ya.
Ne torpil abi? Torpil morpil yok size ama daha fazla para vereceksiniz.
Niye?
Kaç para abi kiraz? Bunu kaça vereceğiz bu abilere?
Şimdi şöyle bir şey.
Bunlar yiyici.
Yiyici. Zaten biz vatandaşlar aldığımız burada piyasa bugün burada 8 ile 10 arası.
Tamam. Kaç aldık bunu?
10 liraya, onu 10 liraya aldık.
8, 9 numara mı?
10 liraya vereceğiz. Yesin.
10 liraya vereceğiz. Kaç kasa alacaksın?
Bunlar bir kasa, bir kasa.
He?
09 bunlar. 10 lira yazdık vatandaşa, 10 lira size
09.
09 ha.
kardeş.
09 10 lira.
10 lira tamam.
İstanbul'da 40 lira hacı abi.
Biliyorum, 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 biliyorum.
He, dişleri de yeni yaptırmışsın.
Biliyorum, biliyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Dişlere cilaya gerek yok. Yut gitsin. Yut gitsin. O kimse hayır demiyor ha. Vallahi kimse hayır demiyor. Hacı abi mesela bu ayki maaşı kiraza yatıracağım.
Ben alacağım bir şey.
Bir kasa al git hacı abi. Aldı mı? Tart abi, tart abi.
Tut elimden.
Tut.
Kaç lira kiraz?
10 lira kardeşim, 100 lira konuştu.
Ya olmaz 10 lira fazla ya çok.
Sen de kusura bakma.
Pazarlık sünnet. Dur hele ya, pazarlık sünnet.
Mübarek abi. Beni dinliyor mu hacım?
Şu vatandaştan aldım, sana 10 liraya veriyorum.
Kaça verdik abi?
10 lira 100 lira koy.
10 lira verdik. 10 kilo 100 lira hayırlı uğurlu olsun Alacı abi.
100 lira kalır. Al hacı abi.
Alacı abi hayrını gör. Ver parayı, ver parayı, canlı görelim.
10 liraya şu
Canlı görelim. 10 liraya gitti kiraz. Ver. Türkiye'nin markaları, Türkiye'nin yüz akı, Türkiye'nin tarihi, puldan tutun kargoya kadar, maaşa kadar. PTT Baş Müdürümüz de programımızı izliyormuş. En iyisi gezmek.
Çok teşekkür ederim. Amasya'ya geldiğiniz için hoş geldiniz. Bizler burada tabii büyüklerimiz, genel müdürümüz varken fazla bir demeç vermek şeyimiz olmaz. Ama bu buralara gelip de bizleri böyle ziyaret ettiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum Harun Bey.
Eyvallah.
Herkeslere selamlar olsun.
Eyvallah. Ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Tabii hizmetlerimiz en iyi bir şekilde yürüyor Amasya'da.
Ama PTT Baş Müdürü olduğu kadar, emekleri olduğu kadar Çorumlu, İskilipli olduğu için de yolunuzu mutlaka Çorum İskilip'e düşürün.
Evet, evet.
İskilip dolmasını yiyin,
Yiyelim, tadın ve görün.
görün diyoruz efendim. Yolumuza devam ediyoruz.
Evet, çok teşekkürler. Afiyet olsun.
Sayın Vekilim yakından ilgilendi. Amasya'da karış karış çiftçilerimizle, üreticilerimizle, tarihiyle, gastronomisiyle beraber olduk. Ve şimdi de Amasya'nın tam meydanında şu anda da duygusal ve tarihi anlar yaşanıyor. Bugün nedir efendim?
Amasya'mız burada biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk 12 Haziran'dan 22 Haziran'a kadar Amasya'da kalıyor. Çalışmalarını yapıyor ve Amasya Tamimini yayınlıyor. Amasya Tamimi'nin önemi nedir dediğimizde Amasya Tamimi kurtuluş mücadelemizin nasıl olacağının belgesidir aslında.
Temeli.
Temelidir. Ve burada en önemli karar şudur. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı belirleyecektir diyerek kurtuluşun milli iradeyle olacağını, milletin iradesiyle olacağını buradan tüm dünyaya beyan etmiştir. Burada yine bir önemli bir husus vardır. Amasya halkı Culustepe'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü karşıladıklarında orada Müftü Tevfik Efendi ve Abdurrahman Kamil Efendi gibi o günün önder şahsiyetleri ve Amasya halkı Mustafa Kemal Atatürk'ü karşılıyor ve karşılaştı ona diyorlar ki gazanız mübarek olsun kelimesi ilk defa orada kullanılmıştır. Bu da İstiklal Savaşımızın bir savaş olarak, gaza olarak yapılacağının ilk beyanıdır, ilk sözüdür. Kurtuluş Savaşı'nda başladığı yer Amasya'dır diyebiliriz.
Evet. Biz de o zaman diyoruz ki değerli dostlarımız, Amasya ve Amasyalılar olduğu sürece 81 ilimizde vatan, millet, bayrak, ezan sevdalısı yurttaşlarımız, vatandaşlarımız olduğu sürece gördüğünüz gibi orada gördüğünüz Amasya Tarihi Saat Kulesi'ndeki ay yıldızı bayrağımız ve tarihi camimizden okunan ezanlarımız asla dinmeyecek, bayrağımız asla inmeyecek diyoruz. Değerli vekilimize çok çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, tabii ki Amasya bir tarım şehri. Amasya'da kirazı var, vişnesi var, çileği var, elması var, muzu var, karpuzu var. Aklınıza ne gelirse var. Tabii bunlar olunca ne oluyor? Hava Amasya'da hafif sıcak, dağların arasında, gönlümün yarasında dondurma yemeden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.